Evet, şu anda e, biz gazeteciler sitesindeyiz. E, az önce bir deprem kaydettik. Zaten öncesinde de bir uyarı aldım. Uyarı da bende var. Onu da birazdan paylaşacağım. Evet.
Aha millet başladı.
Evet, uyardı ama beni. Evet evet deprem oldu. Şu anda dur hocam, bekle biraz. Bir, bir artçı sarsıntı daha olacak. Birkaç tane daha olacak, bekleyin. Yok yok, inin aşağı yavaş yavaş. Tamam tamam Mikael, yavaş yavaş inin, birkaç sarsıntı daha olacak. Evet, birkaç tane daha olacak, bekleyin.
Ya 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 evet iyi. Biz ondan inmedik, normal indik.
Şimdi yani biz ayaktaydık, alışveriş için hazırlık yapıyorduk. Orada zaten binamızın e, yani zeminle beraber ben ikinci kattayım. E, daireden aşağı indik normal alışveriş için. Ben uyarı gördüm ama acaba dedim neyin nesi, ben tam anlayamadım, hani algılayamadım. Aşağı bir indim. İndikten sonra orada exit tabelası var. O onun bir sallandığını gördüm. Böyle bir buraya geldim. Burada bunun sallandığını gördüm. Yani bu çöp şeyi böyle sallanıyordu. Ben bunu gördüm ama e, şurada da vatandaşlar var. Onlar da balkondalardı. Ben dedim ki o arada hani heyecanla birkaç tane daha olacak falan dedim. Çünkü bana gelen mesajda arda arda sarsıntılar olacak şeklinde e, şey yaptı, uyarı. Depreme karşı benim bir duyarlılığım vardı. Ben şimdi o, o güne dönecek olursak hani bana cep telefonumda birkaç tane deprem uygulaması var. Bu uygulamaları ben yükledim. Ee, daha önce de bir kere bir Düzce'de bir gece bir deprem olduğunda yine bana bir uyarı gelmişti. Deprem olacak diyor böyle otuz kırk saniye öncesinden ama gerçekten o otuz kırk saniye bayağı e, uzun bir süre hayat kurtarıyor. Ben e, işte alışveriş için eşim falan çocuk hazırlık yapıyorduk. Aşağı e, indik. Yani o uyarı geldikten sonra aşağı indik. Yaklaşık kırk saniye sonra falan e, bir yani yavaş yavaş yer sarsılmaya başladı. Bir kütürtü olmaya başladı. Hemen zaten şu çöp tenekesine falan geldim. O çöp tenekesi böyle hafiften böyle sallanıyordu. Burası bilmem TOKİ konutları çok sağlam olduğunu söylediler. Hani gerçekten bir bardak bir tabak bile kırılmadı. Hani ben uyarı gelmeseydi belki de depremin olduğunu dahi anlamayacaktım. Öyle söyleyeyim. Uyarıyla beraber ben depremin olduğunu anladım. E ondan sonra vatandaşlar da hatta yani şeydeydiler, balkondaydılar. Yani balkonda birilerini gördüm. Onları da e, kayıtta da var, görüntüde de hani heyecanla hani aşağı inin dedim. Aslında aşağı inmeme, inmemeleri lazım. E, tabii gazetecinin verdiği bir refleks. Elinizde cep telefonu var. E, bugün e, kaliteli görüntü alabiliyorsunuz. Hani onun için o refleksle ben de harekete geçtim ve bu görüntüyü kaydettim yani. Ben aşağı indikten sonra depremin olduğunu e, gördüm. Deprem devam ediyordu. Onlar ilk başta şaşırdılar. Yani dolayısıyla E, ben deprem oluyor demeseydim belki de depremin olduğunu kimse anlamayacaktı. Yani birkaç tane uygulama yükledim. Yani biraz da meraklıyım. E, takip ediyorum yani ama deprem Türkiye'nin bir gerçeği. Artık biz bu depremle e, yaşamayı öğreneceğiz. Hani keşke önceden bilsek ama bu otuz saniye kırk saniye gibi bir zaman bile bence büyük bir zaman. Çünkü e, hayat kurtaran bir zaman. Yani siz o otuz saniye önceden bu bildirimi alıp evinizden çıkmanız, asansöre binmeden, işte merdivenlerden hızlı bir şekilde inmeniz bence gerçekten hayat kurtarır yani. Aslında teknolojik olarak bence bir şeyler yapılmalı. Yani yazılımcılar yani burada kafa kafaya verip aslında bu uygulamaları daha da geliştirebilirler. Çünkü artık biz e, bazı meteorolojik olayları Türkiye'de e, Türk e, uzmanlarımız çok iyi biliyorlar. Yani bugün havanın ne zaman yağacağını, ne zaman güneş açacağını bunları hepsini biliyoruz. Yani bunlar güzel şeyler. Hani depremi de otuz kırk saniye önceden bilmek ya da bir dakika önceden bilmek bence hayat kurtarır. Yani bu uygulamalar yaygınlaşmalı. Size göstereyim. Bakın bütün depremleri anlık görebiliyorum. Yani bazen anlık da geliyor. Hani şu anda deprem oluyor şeklinde anlık da geliyor. Ha dedim ya, bu uygulamalar yaygınlaştırılmalı. Yani herkes bunu yüklemeli. kırk saniye bile otuz saniye bile bence hayat kurtarır.
Recai Bey bizi uyardı zaten. Sesini duyunca çok heyecanlandım. Zaten can havliyle hemen dışarıya koşmaya çalıştım. Ben evimizden dışarı çıktığım anda sarsıntı şiddetliydi, oldukça şiddetliydi. Ee, Çıktığımızda zaten birçok insan balkonda, dışarıda korkuyla bekliyordu. Ben daha önce TOKİ'nin yapmadığı bir evde oturuyordum. Ee, sürekli yani bu evlerin yapılması benim için gündemdeydi. Özellikle anne olduktan sonra yani beni e, çok aşırı güvende hissettiriyor. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani kendimce e, TOKİ'de oturarak üstüme düşeni zaten yapmış oluyorum, önlemimi almış oluyorum.
Ya ben işte daireden çıktım, buraya geldim. Burada bunun böyle sallandığını gördüm. Böyle hafiften böyle sallanıyordu.